Bu videoyu çekmeyecektim ama zorunda kaldım. Bir tane yorum geldi, zaten burada görürsünüz. Çektiğim videonun yalan olduğunu düşünüyor. Düşünebilirsin. Videoda arkadaşlar artının büyük bir çoğunluğu oluşmuştu. Bu benim hatam değil, benim suçum değil. Hatta inanmanız için bir daha çözeceğim küpü. Hatta gözünüzün dibine karıştıracağım. Biraz da hatta şu şekilde karıştırayım. İyice eminim. Eğer artı yine oluşmuş olursa inanmış olursunuz. Olmadı. Küp burada. Sorun değil. Şuraya çekeyim. Bakın. Yaptım, o kadar karıştırdım. Artının yine yarısı oluşmuş. Ama ben yine de artıyı bayağı bozayım. Tamam. Görüyorsunuz zaten artının tamamı bozuk. Şimdi çözeceğim. Tabii küpü incelemediğim için birazcık kafam karıştı ancak sorun olmaz, bizi ilgilendirmez. Yani artının yarısını oluşması benim suçum değil. Ayrıca artı oluşması da çözebiliyorum.